Şimdi bir yandan da e, tabii gözler Eurofighter'larda, alınacak Eurofighter'larda e, belli anlaşmalar yapıldı ama nasıl bir çerçeve olacak? Ne zaman bu alım başlayacak? E, hangi ipuçları geldi Bakan Güler'den Ahmet?
Şimdi Eurofighter'ların alımına yönelik olarak biliyorsun e, Almanya ile ve İngiltere ile yürütülen görüşmeler olumlu sonuçlandı. Birleşik Krallık'tan ilk etapta yirmi tane yeni üretim Eurofighter savaş uçağı alacağız. Tabii bunların üretim süreçleri var Seda. Ee, tabii e, o Eurofighter'ların belirli bir zaman içerisinde üretilmesi gerekiyor. E, bu konuya değindi Yaşar Güler. Üretilen, üretilecek Eurofighter savaş uçakları iki bin otuzda altı tane. Yani e, Eurofighter'ların üretim bandından peyderpey çıkmasıyla birlikte o uçaklar da Türkiye'ye gelecek. iki bin otuzda altı tane, iki bin otuz birde sekiz tane, iki bin otuz ikide de altı tane e, olacak şekilde Türkiye'ye bu teslimatlar yapılacak. Yani toplamda yirmi adet. Ancak bir, yan, bir yandan da işte e, hava ku-, e, hava kuvvetlerimizi güçlendirmeye yönelik, o savaş uçağı açığını gidermeye yönelik faaliyetler de devam ediyor. Bir yandan sıfır uçakların üretim beklenirken diğer yandan da Katar ve Umman'dan e, ikinci el uçaklar alınacak. Ancak bunlar da e, sıfır ayarında, çünkü çok fazla kullanılmamış uçaklar. E, özellikle bu yönde de e, anlaşmalar e, yapıldı, sözlü anlaşmalar yapıldı. E, tedarik noktasında da önümüzdeki dönemde adımların atılmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuda muhataplarıyla görüşmeler yaptı. E, bu uçakları Katar'daki mühimmat ve malzemeleriyle birlikte alacağız dedi Yaşar Güler. Ee, özellikle Umman'dan e, alacağımız uçaklar da az uçuş yapmış uçaklar dedi. Hangarlarda duruyorlar. Umman'dan e, tedarik edilecek uçakların A E S A radarı, meteor atma kabiliyeti. Çünkü bu e, Eurofighter savaş uçaklarında meteor havadan havaya füzeleri kullanılıyor. Meteor atma kabiliyeti ile güncel aviyonik sistemlerle modernize edilmesi gerekiyor dedi. Modernizasyonun on iki uçak için iki bin yirmi sekiz yılında tamamlanmasını bekliyoruz dedi. Katar'da da biliyorsun hava üssümüz var. Orada görev yapan pilotlarımız da bu Eurofighter savaş uçaklarını deneyimleme imkanı buluyorlar. E, dolayısıyla bu envantere girer girmez de pilotlarımız o uçakları kullanmaya hazır hale gelecekler.